Hatay'daki özel bir rehabilitasyon merkezine gelen gönüllüler zihinsel engellere yönelik etkinliklere katıldı.
Bravo Sara diyoruz. Yakaladım.
İtalya'dan özel bir rehabilitasyon merkezine gelen gönüllüler zihinsel engelli öğrencilere yönelik düzenlenen etkinliklere katılarak moral verdi. Merkezin daveti üzerine gelen gönüllüler birlikte vakit geçirdikleri zihinsel engellerle resim yaptı, oyun oynadı ve şarkılar söyleyerek eğlendi.
Hadi Cemo.
Zirem Özel Eğitim ve Rehabilitasyon Merkezi Müdürü Server Seçkin konuyla ilgili yaptığı açıklamada her yıl farklı ülkeden öğrenci gruplarını davet ettiklerini belirtti. Bu yıl İtalya'dan on bir gönüllü kabul ettiklerini, bunların bir kısmının öğrenci, bir kısmının da çalışanlar olduğunu ifade eden Seçkin, gerek eğitim kalitemizin artması, gerekse farklı kültürlerle iç içe olmamız açısından kendilerine gönül rahatlığıyla kapımızı açtık. Önümüzdeki yıllarda da farklı ülkelerden insanları kurumumuzda misafir edeceğiz, farklı çalışmalar gerçekleştireceğiz dedi.
Ee, biz de gerek eğitim kalitemizin artması, gerek farklı kültürlerle iletişim içerisinde olmamız açısından kendilerine e, gönül rahatlığıyla kapımızı açtık. on bir tane İtalyan gönüllümüz burada kaldıkları bir hafta süre içerisinde gerek bahçe işleri, bakım onarım gibi işlerle meşgul olacaklar. Gerekse de öğrencilerimizle ilgilenip onlara oyunlar, yeni oyunlar öğretecekler.
İtalyan gönüllülerden Sara Mayeni de zamanlarını ihtiyacı olan kişilere ayırmak için karar verdiklerini ve bu kapsamda da Hatay'a geldiklerini söyledi.
Vacanza improntata sul volontariato e.
Eee, bu sene karar verdik yani şeye gelmek için, eee, tatil yapmak için Türkiye'de bu zamanı geçirmeye karar verdik.